Herkese merhaba. Yabancı Gelenin Bahçesi'ne kanalına hoş geldiniz. Bugün ben e, A yüz bire girmek istedim. Şansına e, sukulentleri gördüm. Bir de öyle bir saklanmışlar onları. E, ş-, yani şansına yani gözüne geldi. İşte kalanları bunlar. Saksılar da çok hoş, ağır değil. Saksılar çok da hafif. Seramik saksılardan. Çeşit az kaldı. Zaten bir tanesini söndü, sümük kaldı. Su vermiyorlar onlara mağazadan. Bir tanesi böyle. Zaten iki tane daha var galiba içinde. Bu saksıları desen, işte baktım kökleri nasıl. Kökleri de bayağı kurmuşlar. Komple kökü çıkmış. Bu da güneşi görmediği için bayağı yukarı uzanmaya başladı. Biliyorsunuz sukulentleri güneşi seviyorlar. Güneşi görmeyince böyle güneşi bulmak için yukarı doğru uzanıyorlar. Böyle kare seramik saksıda üzücü bir halinde sukulent gördüm. Ve tabakların arkasında iki tane daha e, saksı görmüştüm. Bu çok hoşuna geldi. Bu böyle bir sukulent yok bende. Ve bunu, bu güzel ama e, o kadar değil yani. İkinizi arasına zaten kararsız kaldım. Bayağı uzandı çünkü güneş yetmi, yetmiyor. Güneş yetmezliği yaşıyor sukulent. Bunu zaten geri bıraktım. Ve bunların arasında kaldım. Hangisini alsam sizce? Kararını verdim ve bunu aldım. Kasaya doğru gidiyorum. Ödemesini yaptım. Eve geldik. Sukulent bu şekilde seçtim. Fiyatı da yanılmasam sekiz T L civarında. Hemen ona canlı su vermek istedim. Çünkü bayağı susuz kaldılar mağazada. İşte iki üç günlük bende su duruyor böyle. Herkese teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.